Merhaba sevgili gençler. Yine bir tarih dersinde sizlerle beraberiz. Bugün de yine 10. sınıfların 5. ünitesi olan Dünya Gücü Osmanlı ünitesine devam edeceğiz. Bugün ikinci bölüm olarak bir önceki dersimizin devam edeceğiz arkadaşlar. İsterseniz hemen kazanımlarımızla başlayalım. Evet, kazanımımız şöyle diyor. Uyguladığı uzun vadeli stratejinin Osmanlı Devleti'nin dünya gücü haline gelmesindeki rolünü analiz eder. Demek ki Osmanlı bu yüzyılda dünya gücü haline geliyor. Dünya gücü haline gelmesinde uzun vadeli bir strateji uyguluyor. Evet, bu ikisi arasındaki ilişkiye bakacağız arkadaşlar. Özellikle Osmanlı Devleti'nin 15. 16. yüzyıllardaki stratejik rakipleri kimdi bunlar? Venedik, Ceneviz, Portekiz, İspanya gibi denizde gücü olanlar ve Avusturya yani Habsburg İmparatorluğu, Safeviler doğuda işte Memlükler, bunlara karşı uyguladığı politikalardan ve bunların yansımasından bahsedeceğiz. Bunun dışında Avrupa'da Osmanlı'nın 15. ve 16. yüzyıllarda izlediği siyasetin uzun vadeli etkileri, yani nasıl Katolik Kilisesi'ne karşı Ortodoksluğun ve Protestanlığın himaye edilmesi, desteklenmesi ve yine bu yüzyılda Avrupa'daki monarşilerin varlığını devam ettirmeleri ve Afrika'daki Müslümanların da himaye edilmesi konuları üzerinde duracağız bugünkü kazanımızda. Hemen başlayalım. Osmanlı Devleti 15. 16. yüzyılda bir dünya gücü haline geldi ve uyguladığı stratejik politikalar sayesindedir. Peki ama nasıl? İşte bundan bahsedeceğiz. Bunu anlayabilmemiz için Osmanlı'nın Habsburglarla olan mücadelesi ve bu mücadele içerisindeki karşısındaki blok halde bulunan bazı devlet gruplarına karşı zaman zaman karşısında olanları destekleyerek göreceğiz. İşte nerede göreceğiz? Macar, Avusturya ve Alman Krallığı'ndan meydana gelen bir Habsburg mücadelesine karşı Osmanlı Habsburglarla mücadele eden Fransa'yı destekleyerek özellikle Avrupa'daki Hristiyan birliğini bu sayede parçalamak istemiştir. Biz bunu nerede görüyoruz? Fransa ile Habsburglar arasında yapılan savaşta Fransa Kralı'nın 1. François'ın Şarlken'e esir düşmesine görüyoruz. İşte François'ın annesi Kanuni'ne yardım istemiştir. Kanuni de gerek Fransa Kralı'nı esaretten kurtarmak hem de Almanya'nın en büyük müttefiki olan Macarları saf dışı bırakmak için Macaristan'ın üzerine yürümüştür. İşte Macar seferi sırasında Macar kralı öldürülünce ve Osmanlı himayesine girince Macaristan Almanya'da 1. François'ı serbest bırakmak zorunda kalmıştır. İşte Macaristan'ın Osmanlı himayesine girmesi Habsburg İmparatorluğu'nun bir üyesi olan Avusturya ile de uzun süren Osmanlı savaşlarına da neden olacaktır arkadaşlar. Osmanlı bunun dışında ne yapmış? Yani siyasi olarak rakiplerini birbirinden koparmanın yanında Avrupa'da patlak verecek olan mezhep savaşlarında da Protestanlara destek vererek Avrupa'daki bu Habsburg hanedanlığına, imparatorluğuna karşı siyasi, askeri yönlerin dışında da dini yönlerinde onları zayıflatmanın yollarını aramıştır. Osmanlı-İspanya ilişkileri Evet, 16. yüzyılın başlarında İspanya Krallığı gerek Katolikliğin savunucusu olarak gerekse Dünya İmparatorluğu kurma arzusuyla Akdeniz'de faaliyet gösteren önemli sömürgeci devletlerden birisi diyebiliriz. İşte Osmanlı hem karada hem denizde batıya doğru ilerliyor. Kısa sürede de iki devlet karşı karşıya geliyor. İşte Osmanlı Devleti bu mücadelede İspanya'yı elini zayıflatmak amacıyla Fransa, Venedik ve Cenevizlilerle bir takım ticari ayrıcalıklar, yani kapitülasyon diyebileceğimiz bir takım ayrıcalıklar verdiğini söyleyebiliriz. 16. yüzyılda genelde Akdeniz'de gerçekleşen rekabet Osmanlı Devleti'nin lehine sonuçlanmıştır arkadaşlar. İspanya olan mücadele. Osmanlı-Portekiz ilişkileri. Evet, 15. ve 16. yüzyılda Osmanlı Devleti Portekizlilerle hem Akdeniz'de hem Atlas ve Hint Okyanusu'nda büyük bir rekabete girişti. Osmanlı Devleti Akdeniz'de güçlü bir donanma kurarak Portekizlerle kıyasıya bir mücadeleye başladı. Bir taraftan da Hint ve Atlas Okyanuslarında Portekiz hakimiyetini kırmak için Hint deniz seferlerini başlattı arkadaşlar. Osmanlı Devleti her ne kadar okyanuslarda Portekiz hakimiyetini kıramadıysa da 16. yüzyılın sonlarında Portekizlerin Akdeniz'deki varlığına son vermeyi başarmıştır arkadaşlar. Evet, Osmanlı-Venedik ilişkileri. Fatih döneminde aslında Osmanlı-Venedik ilişkileri başlıyor. Özellikle Osmanlıların Ege adalarını ele geçirmesi, bölgede çıkarları zedelenen Venediklerin Osmanlı Devleti'ne savaş açmaları neden olmuştur arkadaşlar. Bu savaşlar 1463-1479 Osmanlı yıllarına devam etmiş. Osmanlılar Eğriboz başta olmak üzere birçok adayı ele geçirince Venediklerle barış yapıldı. Tabii ki Venediklerle bir takım ticari ayrıcalıklar verildi. Fatih bunu yapmasındaki amaç hem bölge ticaretini canlı tutmak hem de Batı'nın en güçlü denizci tüccar devletini yanına çekerek Avrupa Hristiyan Birliği'nden ayırmayı düşünüyordu arkadaşlar. Evet, Avrupa Hristiyan Birliği'nden ayırmayı düşünüyordu. Fatih döneminden sonra Osmanlıların Akdeniz'de her geçen gün hakimiyet alanlarını genişletmeleri Venedikleri rahatsız etmiştir ve bu yüzden de zaman zaman Osmanlılara karşı oluşturulan Haçlı İttifakı'nda Venediklerin yer aldığını söyleyebiliriz. Osmanlı-Ceneviz ilişkileri. Aslında Cenevizliler 10. ve 15. yüzyıllarda gerçekten denizlerdeki hakimiyeti, koloniciliği çok güçlü bir devlet ve İtalya Yarımadası'nda Cenova civarında hüküm sürmüş bir şehir devletinden bahsediyoruz. İlk olarak Ceneviz ilişkileri Orhan Bey zamanında başlıyor. Yoğun bir ticari ilişkiler var. Osmanlı Devleti Cenevizlere ayrıcalıklar veriyor ve Boğazlar çevresinde Osmanlı Devleti aleyhine oluşan Bizans-Venedik İttifakı'nı bu sayede bozmak istiyor. İstanbul'un fethi ve sonrasında Cenevizliler Osmanlı Devleti'ne karşı olumsuz tavır takınmaya başlıyor. Fatih döneminde ise özellikle Karadeniz'de kolonileri bulunan Cenevizlere karşı Osmanlı Devleti Kırım'ı ve Kefe'yi ele geçirmesi sonucu Osmanlı Devleti Karadeniz'de üstünlüğü Cenevizlere karşı ele geçiriyor arkadaşlar. Cenevizliler Osmanlılara karşı düzenlenen Haçlı ittifaklarında da yer almışlarsa da Osmanlılarla ticari ilişkilerini koparmamaya da gayret göstermişlerdir.
Evet, Osmanlı Devleti'nin 15. 16. yüzyıllarda izlediği siyaseti ve etkileri. Ne demiştik? Osmanlı Devleti Katolik Kilisesi'ne karşı bir şekilde Hristiyan birliğini parçalamayı düşünüyordu. Osmanlı bunu izlerken işte özellikle Balkanlarda adaletli ve hoşgörülü politikasıyla Balkan halkının hem güvenini kazandı ve bu sayede işte Bosna Hersekler, Bosnalılar ve Hersekler olmak üzere gönüllü olarak İslamiyet'i kabul edenler oldu. Onun dışında İstanbul fethedildikten sonra da şehirdeki tüm gayrimüslimlere inanç ve ibadet özgürlüğü verildi arkadaşlar. Katolik Roma Kilisesi'ne karşı Ortodokslar himaye ederek Hristiyan birliğini bozmaya amaçlamıştır Fatih Sultan Mehmet. Ve Kanuni döneminde de başlayan Avrupa'daki reform hareketlerinde bunu görüyoruz. Kanuni Sultan Süleyman da Luther'le birlikte Protestanlara destek vermiştir arkadaşlar. Evet, Avrupa'da reform hareketleri bu yüzyılda yaşanan Hristiyanlıkta meydana gelen bir takım değişmelerdir biliyorsunuz reform hareketleri. 16. yüzyılın başlarında kiliseye karşı, Katolik kilisesine karşı aşırı bir tepkinin oluşmasının neticesinde başta Almanya, Fransa, İngiltere ve Kuzey Avrupa ülkeleri olmak üzere reform hareketleri başladı. İşte bu hareketi başlatan kişi aynı zamanda da kendisi de bir rahip papaz olan Martin Luther'dir. Martin Luther yayınladığı bir bildiriyle Katolik Kilisesi'ne bayrak açmıştır. Bu hareketi Almanya'daki fakir köylüleri ve şövalyeleri ayaklanma başlatarak kilise topraklarına ve mallarına saldırmışlardır. İşte Şarlken buna karşı bir karar çıkartmış ve bunun yayılmasını önlemek için belli bir sınır getirmiştir. Ama buna karşı 5 Alman prensi ve 14 şeyhi protesto etmiştir bu durumu. Bu yüzden de Protestan denmiştir bu harekete. Şarlken ve Luther taraftarları arasında 25 yıl süren savaşlar olmuş ve bunun sonunda Augsburg Antlaşması ile Protestanlara inanç serbestliği tanınmıştır arkadaşlar. Ve reform hareketleri sonucunda Avrupa'da mezhep birliği bozulmuş, 30 yıl savaşların başlamasına neden olmuş ve Westfalya Antlaşması ile de bu sona ermiştir. Ne olmuştur bunun sonucunda? Almanya zayıflamış, Fransa güçlenmiş, İngiltere'de ise 1. Elizabeth mutlak monarşisiyle ülkesinde daha güçlü hale gelmiştir. Evet, reform hareketlerinin Osmanlı olumsuz etkilenmemiştir. Çünkü Hristiyanlar din ve vicdan özgürlüğüne sahiptir Osmanlı topraklarında. Sadece siyasi açıdan Kanuni bununla ilgilenmiştir. Protestanlara destek vermiştir ve bu sayede Viyana önlerine kadar gelme fırsatı yakalamıştır. Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika'daki Müslümanlara yönelik himaye politikaları ne olmuştur? Osmanlı Devleti Kuzey Afrika'daki hakimiyeti aslında 1517 Mısır'ın fethiyle başlıyor. İspanyolların Kuzey Afrika'yı ele geçirme ihtimalleri karşısında ünlü Türk denizcisi Oruç Reis, Hırız Reis, Hızır Reis bu bölgede Türk hakimiyetini tesis etmişti. İlk olarak Cezayir denetimi altına alınmıştır. Oruç Reis'in ölümünden sonra Kanuni döneminde Osmanlıların himayesine giren Hızır Reis yani Barbaros Cezayir Osmanlı topraklarına katmıştır. Barbaros'un ölümünden sonra ise yerine Turgut Reis geçmiş ve o da Sencan Şövalyelerinin denetiminde bulunan Trablusgarp'ı bir süre sonra da Tunus'u alarak Osmanlı topraklarına kattığını ve denizde hakimiyeti güçlendirdiğini söyleyebiliriz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz de burada sona erdi. Bir sonraki derste görüşünceye kadar hepiniz hoşça kalın.